Merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sare. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım istediğiniz hayatı yaşıyorsunuzdur. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım benim. Bugün farklı bir format içeriğiyle karşınızdayım. Uzun zamandır benden istenen burç yorumları vardı. Ben de böyle bir karar aldım. Ama tarotla değil de astrolojik olarak bu gezegen hareketleriyle birlikte sizin burcunuza yansımalarını anlatıyor olacağım. Bunun bilgisini vermek istedim. Böyle e, uygun gördüm. <laughs> Umarım sizin de hoşunuza gider. Dilerseniz hemen başlayalım. Rahat bir yere geçin. Uzanın. <laughs> Uzun bir video olacağı için biraz böyle bekleyin bakalım neler neler anlatacağım ben bugün size, neler neler söyleyeceğim ben size bugün. Evet. İlk e, burcumuz olan Koçlarla başlıyoruz. on Haziran iki bin yirmi beş yorumumuz şu şekilde. Astrolojik etkileri Mars ikizlerde hareketli, Merkür Yengeç'te duygusal iletişim vurgusu yapmakta koçlarımız için. Günlük enerji ne derseniz, koçlar bugün beklenmedik bir mesaj veya teklif sizi heyecanlandırabilir. İş hayatınızda ani bir fırsat çıkabilir ancak acele karar vermeyin. Duygusal olarak flörtöz bir hava hakim söz konusu olabilir. Yeni tanışmalar, sürprizlerle dolu. Enerjiniz yüksek ancak biraz dikkat dağınıklığı söz konusu olabilir. Bunu yaşayabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Ee, sabah kısa bir spor e, sizin için rutine eklemek daha güne dinamik başlamanıza ve biraz dikkat dağınıklığınızı e, daha azaltmanıza yardımcı olacaktır. Koçlar için uğurlu bir notumuz var. Uğurlu not bütün burçlarımız için olacak bu. Koçlar için kırmızı renk giyinin ve cesaretiniz artsın. Yani kırmızı renk giyinirseniz daha cesaret, daha cesaretlilerdir koçlarımız. Ama cesaretlerine cesaret katacaktır kırmızı rengimiz. Evet, şimdi gelelim ikinci burcumuza. Yani Boğa burcumuza. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu şu şekilde. Astrolojik etkileri Venüs Boğa'da. Lüks ve huzur arayışı içerisinde olabilirsiniz bu süreçte. Satürn Kova'da sosyal sorumluluklar söz konusu. Bununla ilgili bir bilgi vermekte. Günlük enerjinizde ise Boğalar bugün parasal bir iyileşme sizi rahatlatabilir. Böyle bir e, sürpriz var size. Sizi parasal yönden rahatlatacak bir etki söz konusu olabilir. Beklenen bir ödeme veya hediye alabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz Bir borç olabilir, birisine verdiğiniz ama unuttuğunuz, belki asla unutmadığınız ya da hiç beklemediğiniz bir yerden size bir hediye olarak bir, e, para olabilir bu ya da bir hediye almanız söz konusu olabilir. İlişkilerde ise derin bir sohbet, e, havası söz konusu olabilir ya da derin bir sohbet içerisinde olmanız ilişkilerde bu bağınızı, ilişkinizdeki bağınızı daha da güçlendirebilir. Kendinize kaliteli zaman ayırın. Doğa yürüyüşü veya lezzetli bir, e, yemek ruhunuzu besleyebilir. Zaten boğalarımız biraz, e, <laughs> boğazlarına düşkündür. E, demek ki lezzetli yiyecekler sizi bugün daha da ruhunuzu besleyecek ve okşayacaktır. E, çarpı iki diyebiliriz bugün için. Aşkta ise eski bir anı nostaljik bir şekilde canlanabilir. Bununla ilgili de bir uyarı var. Dikkatinizi cezbeder mi bilmem. Nostaljik bir anı söz konusu ise, beklediğiniz eski bir şeyler, hareketler söz konusu ise bununla ilgili bir göz kırpış oldu size. Uğurlu not ise size şu şekilde: yeşil veya toprak tonları kullanmanız sizin için enerjinizi dengeleyecektir sevgili boğalar. Evet, geldik ikizlere. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu ne derseniz ikizler için astrolojik etkiler şu şekilde. Mars ikizlerde enerji patlaması. Zaten, e, ikizlerimiz enerjilidir, hareketlidir, <laughs> çılgındır. Patlama söz konusu olacak. Ay yengeçte duygusal dalgalanmalar söz konusu olabilir. Zaten genel itibariyle ikizlerimiz böyle bir duygusal anlamda inişleri çıkışları olsa da bu, e, gün itibariyle biraz daha yüksek dalgalanmalar söz konusu olabilir. Günlük enerjiniz ise, yani on Haziran iki bin yirmi beş teki günlük enerjiniz ise ikizler bugün biraz fazla projeye aynı anda dalabilirsiniz. Yani birçok işle uğraşma söz konusu olabilir. Bir taraftan yemek pişirirken bir taraftan evi temizlemeye çalışabilirsiniz ya da bir işiniz vardır, yeni bir iş olanağı sağlamak adına daldan dalda, daldan dala atlayabilirsiniz. Zihniniz çok hızlı, ancak, e, odaklanmakta o yüzden zorluk çekebilirsiniz. Yani zihniniz hızlı olduğu için, daldan dala atladığı için odaklanmakta zorluklar yaşayabilirsiniz. Önemli bir e-posta veya sosyal etkileşim şansı, e, size şansı getirebilir.
Aşkta beklenmedik bir itiraf, hadi bakalım hayırlısı olsun veya flörtöz bir mesaj alabilirsiniz ikizler. Akşam arkadaşlarla sohbet etmeniz biraz daha keyfinizi arttıracaktır, biraz daha katlayacaktır keyfinizi bu noktada. Arkadaşlarla muhabbet ve sohbet etmenizi tavsiye ediyoruz bugün için. Uğurlu notunuz ise size bugün not olarak iletişim kurun. Ne olursa olsun kendi o duygusal dalgalanmalarınız yüzünden içinize kapanmayın. Ne olursa olsun elinizden geldiğince, e, iletişimde kalmaya, e, devam edin dedik İkizler Burcu'na. Şimdi geçelim yengeçimize. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu yengeçler için. Astrolojik etkiler nedir derseniz, Ay yengeçte duygusallık yoğun. Zaten yengeçlerimiz duygusaldır. Duygusallığı katlanarak artması söz konusu. Plüton da Oğlak'ta olduğu için ailevi bir dönüşüm söz konusu olabilir. Aileyle ilgili bazı durumlar yaşanabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Bir dönüşüm söz konusu olabilir. Bazılarınız için belki de evlilik kararı alınması, evle ilgili bazı aile, anne, baba konularıyla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Günlük enerjinizde ise yengeçler bugün aile veya evle ilgili bir konu öne çıkacak ya da çıkabilir. Dediğim gibi zaten Plüton Oğlak'ta olduğu için ailevi bir dönüşümden bahsettim demin. Aynı zamanda duygularınız derin, geçmişe dönük düşünceler artabilir. Nedir bunlar? Geçmişe takılmak, geçmişte yaşanmış olumsuz, özellikle olumsuz olaylara takılabilmek, aileyle ilgili bazı olumsuz düşünceler, e, geçmişte yaşanan olumsuzluklar hatırlanabilir. Bunlar aileyle ilgili bazı sıkıntılar yaşatabilir. Bu noktada size bir uyarı olsun. Yakınlarınızla kaliteli zaman geçirin. Elinizden geldiğince, evet anlayabiliyorum bir duygusal yoğunluk söz konusu ama elinizden geldiğince çevrenizdeki insanlarla, yakınlarınızla daha kaliteli, içi dolu bir zaman geçirmenizi tavsiye ediyor gökyüzü size. İş hayatında gizli bir destekçi sizi şaşırtabilir. Bugüne kadar belki destek göremediğiniz, yardım alamadığınız ya da beklenti içerisinde hiç değildiniz ya da beklenti içerisindeydiniz. O beklediğiniz destek gizli bir destekçi olarak sizi şaşırtabilir. Aşkta samimi bir konuşma ilişkinizi güçlendirecektir. Aşkınız var ise, birlikteliğiniz var ise lütfen biraz daha samimi, sıcak ve kalbe dokunur şekilde konuşmanız karşınızdaki insanla aranızdaki bağı daha da kuvvetlendireceğini söylüyor bize gökyüzü.
Uğurlu notunuz ise beyaz veya gümüş renkleri tercih etmeniz tavsiye ediliyor. Evet, Aslan burcumuz, aslanlarımız geldi. Evet, on Haziran iki bin yirmi beş astrolojik etkileri: Güneş Aslan'da yaratıcılık söz konusu, Jüpiter Balık'ta ruhsal büyüme söz konusu aslanlarımız için. Günlük enerjisi ise aslanlar bugün sahne ışıkları üzerinizde. Zaten aslanlarımızın her zaman sahne ışıkları onların üzerlerindeydi zaten. Daha katlanarak böyle sahne ışıklarını e, ne gözlerinizi ve çevrenizdeki insanların da gözlerini kamaştırabilir bu noktada. Yaratıcı projelerinizde takdir görme şansınız yüksek. Tabii ki takdir edilmeyi de çok seviyoruz. Hadi bakalım aslanlarımız, takdir göreceksiniz. Hak ettiğiniz takdiri elbette ki görmek, e, herkes ister. Siz de göreceksiniz. Sosyal çevrenizde yeni bir hayran edinebilirsiniz. Aşkta romantik bir sürpriz bekleyin. Kendinizi ifade ederken abartıdan kaçının diyor sevgili aslanlar gökyüzü. Neden peki? Eğer kendinizi ifade ederken abartıya kaçarsanız karşınızdaki kişi sizi samimiyetsiz, fazla kendini beğenmiş, böyle hani buldumcuk, kendini buldumcuk gibi görebilir. Lütfen eğer karşıdaki insandan bir e, romantik etkileşim istiyor iseniz, beğendiyseniz ve o insanla bir şeyler e, olsun istiyorsanız biraz daha samimiyet sizi o kişinin gözünde daha çekici yapacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Uğurlu notunuz ise altın sarısı aksesuarları kullanın. Ne olsun, parıltınız daha da artsın sevgili aslanlar. Sahne ışıkları üzerinizde, o ışıkları altın sarısına da vurduğu zaman daha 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 parlatacaktır sizi. Evet, gelelim Başak Burcumuza. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu. Astrolojik etkisi Merkür Yengeç'te, detaylara dikkat. Satürn Kova'da, organizasyon. Zaten Başak'ımız detaylara dikkat eden, organizasyon yeteneği güçlü bir burcumuz zaten. Ama buraya daha da bir etki ve vurgu var gökyüzünden size. Günlük enerjinizde ise Başaklar bugün listeler yaparak ilerlemek en iyisi diyor size. İş hayatında kritik bir detayı fark edebilirsiniz. Zaten detaylara dikkat eden bir burcumuz demiştik. Bu da sizin gözünüzden eminim ki kaçmayacaktır. Ama burada bir uyarı var size. Sağlık rutininizi lütfen gözden geçirin. Sağlıkla ilgili yapılması gereken bir şeyler var ise ertelediğiniz, göz ardı ettiğiniz bunlara lütfen on Haziran iki bin yirmi beş itibariyle, e, dikkat etmeniz, gözden geçirmeniz sizin için iyi olacaktır. Aşkta pratik bir yaklaşım, e, ne yapabilir? İlişkinizi kurtarabilir. Çok detaylara takılmadan, çok organizasyon ve planlama yapmadan aşkta, aşk ilişkinizde daha böyle pratik, e, yaklaşımlar sizin ilişkinizi kurtaracak. Çok böyle derinlemesine bir şeyler yapmanıza gerek yok diyor gökyüzü size. Akşam meditasyon yapmak zihninizi sakinleştirecektir. Uğurlu notunuz ise mavi tonları size sakinlik verecektir. Mavi renginin bütün tonlarını kullanmanız, giymeniz, gözünüzün önünde bulundurmanız sizin için bir sakinlik, dinginlik getirecektir sevgili Başak Burçları. Evet, gelelim terazi burçlarımıza. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu. Astrolojik etkileri Venüs Boğa'da uyum arayışı içerisinde, Mars İkizler'de iletişim çatışmaları söz konusu olabilir. Günlük enerjinizde ise teraziler bugün dengenizi korumak önemli. Zaten ikizlerde iletişim çatışmaları dedik ya, Mars ikizlerde olduğu için. Demek ki burada bugün dengesizlikler söz konusu olabilir. Lütfen iletişimde adil olmaya gayret gösterin. Bir duruma itiraz edebilirsiniz. Elbette ki, ama itiraz ederken de kendi bakış açınızdan ve karşınızdaki insanın bakış açısından bakarak itiraz etmeyi unutmayın. Lütfen, burada size bir uyarı var gökyüzünden. İş hayatında ortaklıklar söyleyemedim, ön plana çıkabilir. Aşkta karşılıklı saygı vurgulanıyor. Yine terazimiz için bu vurgu var. Saygısızlık eğer size yapılıyorsa lütfen o saygısızlığa bir dur deyin. Eğer bu saygısızlığı siz yapıyor iseniz lütfen kendi tutumunuzu ve davranışınızı göz önünde bulundurarak biraz daha kendinizi tör-, törpülemeye, karşıdaki insanı anlayacak şekilde onun bakış açısından da görecek şekilde, eee, uyarılar <laughs> buluyor, bulundu. Eee, mesaj gelince kafam karıştı teraziler.
Aş-, akşam saatlerinde bir sanatsal aktivite ruhunuzu besleyecektir. Bir sanatsal aktivitede bulunmanız sizin için dengeyi sağlayacaktır ruhunuzda. Uğurlu notumuz ise pembe ve pastel, pastel tonları sizi dengeye getirecek. Demek ki neymiş? Denge istiyorsanız, bir dinginlik istiyorsanız, bir böyle kendinizi iyi hissetmek, ayaklarınızın yere sağlam bastığını ama bir yandan da iyi hissetmek istiyorsanız pembe veya pastel tonlar size dengeyi getirecektir sevgili teraziler. Etkileri Plüton Oğlak'ta dönüşüm, Ay Yengeç'te duygusal derinlik. Günlük enerjinizde ne var derseniz ise akrepler bugün gizli bir gerçek ortaya çıkabilir. Gizlenen, sizden saklanan, belki farkında olduğunuz bir şeyler var dediğiniz ama bir türlü adını koyamadığınız ya da hiç farkında olmadığınız bir gizli gerçek ortaya çıkabilir. Ama akrepler genelde sezgileri güçlüdür, zaten hissetmişlerdir bir şeyler döndüğünü. O gizli gerçekle yüz yüze gelebilirsiniz. Zihninizde netleşebilir, gerçekler ortaya bir anda dökülebilir sevgili akrepler. Finansal konularda stratejik bir hamle yapmanız gerekiyor. Artık siz bunu daha iyi biliyorsunuz. Bugüne kadar finansal olarak rutine bindirdiniz, hiç böyle hesap yapmadığınız, akışına bıraktığınız, ne olursa kabulümdür dediğiniz bir durum var ise daha stratejik hamleler yapmanız noktasında size uyarı var gökyüzünden. Aşkta tutkulu bir diyalog yaşanabilir. Zaten akrebimiz tutkuludur. Tabii ki bir tutkulu diyalog yaşanması olası, mümkün olmaması mümkün mü? Mümkün değildir diyoruz sevgili akrepler. Kendinizi sanat ve müzikle iyi ifade etmek size iyi gelecektir. Bir şarkı paylaşabilirsiniz sevdiğiniz kişiye ya da o kişiyle sinema, bilmiyorum, gidebiliyorsanız gidebilirsiniz. Beraber müzik dinleyebilirsiniz, beraber dans edebilirsiniz, beraber resim çizebilirsiniz. Artık bu sizin için neyse, bu sizi kendinizi o kişiye karşı daha iyi ifade etmenize ya da kendinizi genel olarak iyi ifade etmenize destek ve yardımcı olacaktır diyoruz akrepler. Uğurlu notunuz ise koyu kırmızı ve siyah size güç verecektir. Zaten akrepler dediğimiz gibi tutkudur, aşktır, heyecandır. Kırmızı tam da sizin renginizdir. Siyah da size ayrı bir güzellik katacaktır. Akrep deyince zaten benim aklıma böyle koyu kırmızı ve siyah renkleri gelir. Tam da bugüne uğurlu not olarak düştü size gökyüzü bu renkleri. Bol bol kullanın, size de gayet güzel yakışacağına eminim.
Gele, geldik gelelim yay burçlarına. on Haziran iki bin yirmi beş yorumu, astrolojik etkileri ne derseniz, Jüpiter balıkta manevi bir keşif. Tabii ki balıkta olunca ne olacaktır? Maneviyatla ilgili bazı daha du-, yine balıklarımız da duygusaldır ama manevi bir keşif, sezgiselliğin yüksek olduğu, e, bir burçta Jüpiter'imiz. Mars ikizlerde seyahat arzusu <laughs> artabilir, e, diyor size. Günlük enerjinizde yansıyan ne diye sorarsanız yaylarımız, bugün yeni bir kültür ve felsefe ilginizi çekebilir. Dikkatinizi cezbedebilir. Yeni bir kültürden bir insan da olabilir. Felsefik duruşu c-, sizi cezbedebilir ya da bir kültür ya da felsefe ilginizi çekebilir. Bununla ilgili bir araştırma, merak sizde uyanabilir diyor gökyüzü. Seyahat planları yapmak için ideal bir gün. Zaten yayımız biraz gezegen bir burçtur. Gezmeyi seviyorlardır. Ama bugün için seyahat planları tam ideal gün dedi sizin için. Daha keyif alacağınız, daha rahat belki yol, yolculuk yapabileceğiniz bir gün diyor size gökyüzü. Aşkta uzaktan gelen bir mesaj sizi heyecanlandırabilir. <laughs> Risk almaktan çekinmeyin diyor size gökyüzü. O gelen aşk mesajına, mesajına konuşamadım yine. Karşılık vermek, e, de sizin elinizde, vermemek de sizin elinizde ama risk almaya çekiniyorsanız burada gökyüzü size diyor ki risk almaktan çekinmeyin. Gökyüzü size ya da her neye inanıyorsanız sizin yardımcınız olacaktır. Uğurlu notunuz ise mor ve turkuaz renkleri size şans getirecektir. Bu renkleri bol bol kullanın diyor gökyüzü size bugün için. Evet, son iki burcumuza geldiğimizde Oğlak burçlarımızın on Haziran iki bin yirmi beş astrolojik etkisi nelerdir etkileri? Satürn Kova'da, disiplin. Zaten Oğlağımız disiplin abidesidir. Plüton Oğlak'ta, Allah Allah, kariyer dönüşümü. Zaten Oğlaklarımız genel itibariyle disiplinli ve kariyer odaklı bir burcumuz. Burada astrolojik etkilerde gökyüzü bu noktada ilerlediğinizi söyledi size. Günlük enerjinizde diye soracak olursanız oğlaklarımız, oğlaklar bugün kariyerinizde bir atılım yapabilirsiniz. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirin diyor size gökyüzü. Ya zaten dediğim gibi oğlaklarımız kariyer kariyerdir. Ama o istediğiniz atılım, o istediğiniz İvmeyi demek ki bu on Haziran iki bin yirmi beş döneminde o atılımı yakalayacaksınız ya da o ivmeyi, e, yakalayabilirsiniz. Atılımlardan çekinmeyin diyor size gökyüzü. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirin dedim, demin de söyledim. Aşkta ciddi bir adım düşünebilirsiniz. Akşam planlama yaparak geleceğinizi şekillendirin. Zaten oğlaklarımız bir planlama, şekillendirmek, geleceği sürekli düşünen ve bununla ilgili planlar yapan bir burcumuzdur. Ekstra ekstra demek ki bir şeylerin peşine düşeceksiniz, bir planlamalar yapacaksınız. Ya da son zamanlarda aman boş ver diyorsanız, böyle bir ki boş vermişlik durumu var ise yine o planlama düzenine geçmeniz noktasında uyarıda bulundu size gökyüzü. Uğurlu notunuz ise nedir diye soracak olursanız gri ve bordo renkleri otoritenizi arttıracaktır. Biraz zaten oğlaklarımız otoriteyi severler, kuralcılığı severler, kendi sözlerinin dinlenmesini severler. Biraz böyle bir yapıları vardır. Ee, o otoritenizi daha iyi sağlamlaştırabilmek için gri ve bordo renkleri sizin için e, uğurlu not olarak geldi sevgili oğlaklarımız. Peki, pardon, ben son iki burç, burç dedim, unut kafa. Neyse, Kova burcumuza geldiğimiz zaman on Haziran iki bin yirmi beş yorumumuz şu şekilde olacak. Astrolojik etkileri ne derseniz Satürn Kova'da özgürlük arayışı. Aman ya Rabbim. Biraz e, zaten Kova'mızda bir özgürlük teması yoğundur. Uranüs Boğa'da ani gelişmeler söz konusu olabilir. Hiç beklenmedik, hiç ummadığınız bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Günlük enerjinizde ne diyecek olursanız, Kovalar bugün dostlarınızla yenilikçi projeler konuşabilirsiniz. Dostlarınızla böyle yenilikçi projeler konuşun. Belki devamında gerçekten o yenilikçi projeler konuştuğunuz o projelerin bir e, hediyesini, bir e, ne derler ona, faydasını görebilirsiniz. E, sosyal medyadan beklenmedik bir destek gelebilir. Hiç ummadığınız bir yerden bir destek ama sosyal medya üzerinden eğer böyle bir durumunuz varsa buradan bir destek akışı söz konusu olabilir. Evet sevgili kovalar, aşkta hiç alışılmadık birisi ilginizi çekebilir. Bu nedir? Aman hiç ben bu insana bakar mıyım? Bu insanla olur muyuz? Bu insanla asla olmaz dediğiniz ya da hiç beğenmediğiniz ya da hiç ilgilenmediğiniz ya da giyiniş tarzı ya da davranışı, tutumları hoşunuza gitmeyen ya da o yani hoşunuza gitmiyorsa bile beğenmediğiniz diyelim, ilginizi çekmeyen birisinden e, etkilenme olasılığınız var dedi. Burada kovalarımıza elektronik cihazlarla ilgili dikkatli olmanız noktasında da size bir uyarı var gökyüzünden.
Uğurlu notunuz ne diye soracak olursanız gümüş ve elektrik mavisini kullanabilirsiniz. Bu renkler sizin uğurlu renginiz bugün için. Peki geldik son burcumuza, balık burcumuza on Haziran iki bin yirmi beş yorumu. Astrolojik etkileri Jüpiter balıkta büyük hayaller, zaten hayaller, <laughs> düşler yoğun bir şekilde vardır balıklarımızda. Bu da Jüpiter balıkta olduğu için daha da bunu ne yapmıştır? Tetiklemiş olabilir. Neptün balıkta sezgisel güç. Evet, balık, balık, balık. Sezgiler zaten kuvvetli balıklarımızda da, e, akreplerde olduğu gibi. Günlük enerjiniz, e, ne diyecek olursanız balıklar, bugün rüyalarınız size ipucu verebilir. Rüyalarınıza lütfen dikkat edin. Rüyalarınızda gördüğünüz semboller, rüyanızda gördüğünüz herhangi bir şey. Belki de size sıradan gelen, e, basit gelen bir çağrışım yapmayabilir ama, e, size gökyüzü diyor ki bugün rüyalarınıza mutlaka mutlaka ama dikkat edin, çünkü o rüyalar size bazı ipuçları verebilir diyor. Ee, sanat ve spiritüel bir aktivite size ilham getirecektir. Mutlaka sanat ve spiritüel bir şeylerle. Zaten biraz balıklarımız spiritüeldir, sezgiseldir. Biraz daha belki odaklanmanız, biraz daha, ıı, azaltmışsanız ço- çoğaltmanız noktasında size bazı ilhamlar getirecektir diyor. Aşkta romantik bir jest ilişkinizi <laughs> alevlendirebilir. Evet, evet. Ee, belki kendinizi ifade edemiyorsanız, kendinizi açamıyorsanız, karşıdaki insana duygularınızı iletmekte yetersiz ya da, e, kendinizi böyle desteksiz hissediyorsanız kendinizi müzikle ifade edebilirsiniz. Eğer o insan müzikten hoşlanıyorsa, sevdiği bir müzik tarzı varsa ya da duygularınızı karşıdaki insana hissettirecek, anlatacak, e, o insanın da ruhuna böyle dokunacak bir müzikle de ne yapabilirsiniz? E, karşınızdaki o sevdiceğinizi etkileyebilirsiniz. Bu şekilde kendinizi ifade etmeniz belki daha sağlıklı ilerlemenize ya da o kişinin kendini açmasına, duygularını açmasına, e, ön ayak olacaktır sevgili balıklar. Uğurlu notunuz ne derseniz bugün için deniz yeşili ve lavanta rengi size huzuru verecektir. Sizi ne yapacaktır? Destekleyecektir bu noktada.
Evet, geldik, bitti. Bütün burçlarımızı yorumladık. Umarım astrolojik olarak yorumladığım bu burç yorumları hoşunuza gitmiştir. Böyle bir farklılık katmak istedim. Sürekli tarot <laughs> da, tabii ki tarot da gökyüzüyle ilgili bağlantılıdır. Onun da burçları vardır, elementleri vardır. Ama ben bugün tam olarak astrolojik olarak gökyüzünün tam ifadesiyle kart çekip de yorumlamak yerine gökyüzünün bize yansıttığı enerjileri, size yansıyan enerjilerini aktarmaya gayret ettim. Ee, on Haziran iki bin yirmi beşteki bu burcunuzun size sunduğu fırsatları lütfen değerlendirin. Lütfen göz önünde bulundurun. Size verilen uyarılar ya da tavsiyeleri, e, göz ardı etmeyin. E, hatta eğer dinlediyseniz, e, size gerçekten yorumladığım zaman o, o size u-, tahminleri eğer tuttuysa lütfen benimle paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. En azından ben de, e, neleri bildiğimi, şu noktada gökyüzü okumasını e, başarabilmiş miyim, yapabilmiş miyim, <laughs> olmuş mu diye, e, kendime bir, e, yol tayin etme noktasında yorumlarınızı bekliyorum. Ee, eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım. Bir başka açılımda ya da bir başka burç yorumlarında, e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. <laughs> Ellerimi sallıyordum. Görüntü olmamasına rağmen alışkanlık diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.